Oynuyor.
Kara bu golü de zor atmışsın biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Bizim
En kötü golünü göster. <laughs>
Bu golü bayağı zor atmış.
Ve şu anda geliyor Burak'ın golleri ekrana.
Ha.
Burak peki Pekin dünyanın en büyük
Ya tam
Onu ya abi.
şehirlerinden
Gördün mü?
Bugün izlemeseydik iyiydi.
Hocam penaltı mı değil mi hocam söyle.
Pozisyonu gördün mü?
Hocam
fen yedi.
Ya yine.
Hocam pozisyonu
kaleci
Bu
değerlendirir misin hocam?
bıçaklamış beni hocam.
fen yedi ya.
Rıdvan hocam pozisyonu değerlendir ya.
Ya penaltının babası ya. Erman
Babası değil mi?
Ya geçen gün milli takım kampında değil mi?
Hoca der ya.
<laughs> Milli takım kampında bir
Ya.
Bir penaltı.
pozisyon oldu antrenmanda Emre abi.
Hocam peki abi bunu göster.
Sana mı sarı kart?
Bunu göstermeseydin ya.
<laughs> Emre abi kampta bir pozisyon oldu. Yalçın'la bunun arasında ben de uzaktayım. Aynı takımdayız. Bu tam topu kurtardı. Yalçın vurdu bunu. Penaltı. Antrenmanda penaltı oldu. Ah falan filan. Dedim ya %100. Ya harbiden %100 penaltıydı falan.
Yalçın dokunmadın mı dedi.
Yalçın dedi ki Arda vallahi dokunmadı. Ya hadi oradan dedim manyak mısın ya? Ben kendi gözlerimle gördüm dedim. Sonra yok dokunmadı diyor. <laughs> Ya öyle bir bıraktı ki şimdi.
Ama orada ya oğlum
İdman o ya, şakayla karışık oldu onun.
şaka yapıyorduk.
hep burada gözümüzün önünde. Arda sürekli gidiyor geliyor. Zaten maçlarını seyrediyoruz. Burak biraz
Bak garip gitti.
gözden ırak ama gönülden ırak değil diyelim.
Ne gören var, ne maçını yayınlayan var. <laughs> Bu babam diyor ki golünü izleyeceğim diyor. 3 tane siteye giriyorum diyor. Onu bekliyorum dolsun diyor. O diyor golünü görüyorum rahatlıyorum diyor.
Burak Çin'de nasıl gidiyor hayat?
Yani FaceTime dışında işte sağ olsunlar hem Emre abi hem Arda hem Selçuk. İşte arkadaşlarım, menajerlerim, babam, anam. Onlarla görüşüyorum. Çünkü ben evci bir adamım. Güntekin abi. Hep evde sayılırım. İdman. Hayat siyahla beyaz gibiyiz. Ama futbolun dili dünyada bir. Futbol olarak çok zorlanmıyorum.
Ya mutlu ve huzurlusun.
Tabii çok şükür. Yani öyle buradaki o baskı, buradaki o pres, işte gol attın, atamadın, şampiyon oldun, olamadın. İşte 4. yıldız, efendime söyleyeyim milli takım, o baskılar yok açıkçası.
Yok mu? Taraftar geliyormuş hep.
Hocam taraftar, biz içeride her maçı 60 bin kişi oynuyoruz. Yani taraftar gelmedi mi 45-50 bin kişi.
Çok inanılmaz. İnanılmaz seyirci var ya.
Yani o gün taraftar yoksa 45-50 bin kişi.
Lig kalitesi nasıl?
Hocam lig kalitesi tabii ki bizim ligin altında bir lig.
Altında.
Ama görünen o ki hem aldıkları oyuncular hem yaptıkları yatırımlar. Yani bir iki sene içinde bizim lig de böyle devam ederse bizim ligi <laughs> geçecekler diye düşünüyorum açıkçası. Ama çünkü çok enteresan oyuncular alıyorlar. Yani öyle ne yaşlı, Oscar, Tevez.
En son işte Oscar mesela.
Yaşlı derken abi seni tenzih ederim. <laughs> O tarz oyuncular alıyor. Mesela Alex Teixeira var.
Hı.
Evet o iyi.
Çok.
O genç bir oyuncu. Brezilya milli takımı. Bizde Renato var. Yani çok Jackson Martinez orada. Demba Ba.
Sizde ilk yarım bitti.
Bizde hocam sezon bitti.
Sezon bitti.
Sezon bitti. Orası çok soğuk hocam. Çok soğuk olduğu için yazın oynuyoruz. Kışın yani tam tersi fikstür var. Biraz da uzun bir ara var. Çünkü çok soğuk olduğu için sordum neden bu kadar dedim ara var diye. Dediler ki son 2 hafta oynayacaksın.
Soğuğu göreceksin, soğuğu nasıl soğuk olduğunu o zaman anlayacaksın. Ben hayatımda böyle bir soğuk görmedim yani.
Bayağı soğuk. Kaç golle kapattın?
Hocam ben ligde 14 maç oynadım, 11 tane gol attım.
10. Kaçıncı oldunuz? Dördüncü mü oldunuz?
Dördüncü olduk, son maç Şampiyonlar Ligi'ni kaçırdık. Evet, aynen öyle oldu.
Yakında başlıyor musunuz gene?
Hocam ben 3 Ocak'ta gidiyorum. Mart'ın ilk haftası başlayacağız.
Beşinde varıyorsun zaten. Üçüncü gidersen anca gidersin Çin'e beşe.
Anca hocam işte.
Evet.
Buradan 3'ünde biniyoruz, orada 5'inde oluruz. <laughs> Ama çok şükür rahatımız, keyfimiz yerinde.
Allah yardımcın olsun. Bir ara yazdı hani Türkiye'ye dönecek falan.
Hocam ben net söyledim zaten. Ben kesinlikle Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyorum yani. Çünkü ben anlamadım yani. Biz Türkiye'de gelince git, gidince gel diyorlar. Onu bir türlü çözmüş değilim. Ama kesin olarak Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyorum. Tabii büyük konuşmamak lazım. Allah ne verir, ne gösterir bilemem ama kesin olarak Türkiye'ye dönmeyeceğim.
Peki buradan bir arkadaşına mesela Çin'den bir teklif.
Burak şunu soracağım. Pekin dünyanın en büyük şehirlerinden biri.
Evet.
Oradaki hayat nasıl? Yani sosyal hayat, yabancı değil. Mesela Çinliler benim bildiğim kadarıyla belki büyük şehirlerde bazı yerlerde İngilizce konuşuyorlar ama genel anlamda bildiğim kadarıyla İngilizce konuşma çok düşük oran olarak.
Konuşmuyor. Evet, konuşmuyorlar. Benim şimdi orada tercümanım var. Bir tane sadece kulüp içinde, bir tane de kendi özel tercümanım var. Çünkü onların dilini öğrenme diye bir şey yok zaten. Bir de orada kendilerini anlamıyorlar.
Çok zordur ya.
Yani neden kendilerini anlamıyorlar? Her mesela Şangay lehçesi, Pekin lehçesi, işte tabii Guangzhou lehçesi.
Ha, lehçe farkı var.
Kantonez var, Mandarin var tabii.
Evet, aynen öyle, hepsinin lehçeleri var. O çok zor. Bir de ben Kiril alfabesine çok zor diyordum.
Farklı diller var yani.
Kesinlikle öğrenilmez ama bunların alfabesi yani çok ufak bir şey yazıyorsun. Hepsini yazıyorlar içinde yani. Yazışı daha zor zaten.
Al.
Sosyal hayat olarak yani tabii ki çok güzel restoranlar var. Tabii ki orada da kulüpler var. Ne bileyim işte müzeler var. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ama ben zaten birazcık gerçekten sezon başladığı zaman sezon içinde çok asosyal bir adam oluyorum yani.
Kulüpler
Benim yaşayışım attığım gole dayalı ya da kazandığımız maça dayalı.
İstanbul'da da Trabzon'da da öyleydi.
Aynen. Burada da öyleydi, Trabzon'da da öyle.
Ya Burak mesela bilmiyorum dışarıda nasıl bir görüntüsü vardır insanlarda ama ben yani yıllarca beraber oynadığım için Burak mesela çok genç yaşına rağmen ender profesyonel oyunculardan bir tanesidir yani. Yemesine çok dikkat eder. Tatlı yemez mesela hocam.
Ender.
Birisi tatlı yer, o ne yapıyorsun sen falan diye böyle. Yani çok kendine dikkat eder yeme.
Çin yemeğiyle aran nasıl?
Bakın hiç güzel. Yani öyle tabii ki çok enteresan şeyler de yiyorlar.
Ender profesyonel.
Gerçekten hani
Ama güney bölgelerinde yiyorlar onu. Yani çok burada çok fazla da söylemek istemiyorum ama çok
Burak'la ben çok güzel.
Ha değişik.
değişik şeyler de yiyorlar.
Ha anladım.
Ama onu da bölge bölge. Güney bölgesinde çok yiyorlar.
Bu tatlı konusunda biz çok iyi örneğiz. Burak'la ben. Yani yemek yemem.
Arda hiç yemez tatlı.
farklı.
Hiç.
Ben de çay keke biraz şeyimdir.
Emre abi bir yere gideriz mesela böyle yapar. Ben çok az bir soda alayım, içine de biraz limon suyuyla zencefil.
He?
<laughs> Ya bütün böyle şeylere enteresan şeyler oluyor ya.
Abi <laughs> garsonu illallah ettiriyor yani. Garsonu illallah ettiriyor.
Bir de hocam istediği kadar dünyanın en büyük diyetini yapsın. Saat 5'te önüne çay keki koy, gerisine karışma.
Onu yerim, o ayrı.
Götürür diyorsun.
Hocam onun bir de gece yoğurtları vardır.
Dayanamaz.
Gece yoğurt yer ama 8 tane. Yani öyle şey vardır hocam.
8. <laughs> Ben yakaladım ya bir takımda.
Alacaksın kalsiyumu, amino asiti alacaksın.
Abi ne yapıyorsun burada? Akşam salatayım.
Sütten.
Hocam akşam salatayı yemiş yemekte. Abi falan. Akşam bir salatayla geçerim ben falan.
Hocam de Emre abinin en kötü şeyi ne?
Bir yakalıyorum kafe bireyin orada. Bir içim ezdim lan. Birazcık bir şey atayım.
Abi de Emre abinin en kötü şeyi ne? Hocam söyledi ya kilo abi ne yapıyorsun? Kilo almışsın. Ne kilo mu almışsın? Deli misin sen ya? Açar hemen. Manyak mısın? Çıt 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 çıt.
Çıt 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 ne oluyor şey mi?
Masaj hocam. Hep masaj.
Baklava.
Masajımı olurum. Saunama girerim. Profesyoneldir Emre abi.
Yani spor, ya futbol hocam ben şimdi bizim çocuklar dalga geçiyorlar falan konuşuyoruz kendi aramızda da.
Estağfurullah.
Ama o kadar çabuk geçiyor ki zaman. Yani siz işte yıllarca oynadınız. Şimdi benim artık son dönemime geldim. Son dönemlerime geldim. Çok çabuk geçiyor.
Son dönemleri.
O yüzden kendine çok bu zamanlarının kıymetini bilecek şekilde değerlendirmek lazım.
Gördün mü? Son dönemleri.
Hocam son dönemim demedi
Hayat çok
Değil. Son
farkında mısın?
akıyor gidiyor.
dönemlerime.
Son dönemlerim dedi.
Son
Tabii.
Hocam ucu açık
dönemlerime.
Son dönemim yok.
dedim sana daha oynayacak. <laughs> Milli takım
Son dönemlerime.
Dönemim.
kadrosu açıklıyor. Yok üzülüyor hocam bak. <laughs>
Zaman gidiyor. O yüzden
Bana hiç sürpriz olmaz eğer hoca davet ederse. Hiç sürpriz olmaz. Bu yılki performansın özellikle.
biz hocam sıkıntı yok.